Tarih ve Memleketim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. İstanbul'dayım. Avukatlık bürosu olarak kullanabileceğim kiralık bir ofis veya daire arıyorum. Memleketimden gelen otobüs ve taksilerin son durağı Aksaray. Bu nedenle genellikle Aksaray civarındaki sokakları arşınlıyor, kiralık yazan yerlere girip bakıyordum. Laleli Koska Caddesi No altı adresinde bulunan apartmanda girişin üstündeki daireyi beğendim. Mal sahibi olan Günseli Aran Hanım, "Babam oturuyordu burada. Bir ay önce rahmetli oldu," dedi. İş yeri için Günseli Hanım'dan kiraladığım o dairenin badana boyasını yapan Aydın Usta, yan odada yere saçılmış halde olan evraklardan birkaçını toplamış, bana uzatırken, "Bunlar Kur'an yaprakları mı?" diye sordu. Gözlerim gördüklerine inanmıyor, ellerim titriyor, o an orada olanları aklım hafsalam almıyordu. Kalbimin heyecanla çarpan sesini kulaklarımla işitir olmuştum. Ellerimde tuttuğum o sayfalar, Garbi Trakya Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin orijinal evraklarıydı. Hemen yan odaya koştum. Evrakların bulunduğu yerde bir tarih yatıyordu. Yere serilmiş birbirinden kıymetli fotoğraflar, belgeler, yazışmalar, defterler. Aralarında bulduğum kalın bir defterin kapağını açtım. Garbi Trakya Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti karar defteri. Çömeldim, eğildim. Alnımın secdeye vardığını hissettim. on milyon nüfuslu İstanbul'da o zamanki rakamlarla Batı Trakya'dan Türkiye'ye üniversitede okumak için gelen ben, kiraladığım dairede memleketimin bir dönemini yansıtan tarihin orijinal belgeleriyle karşılaşıyorum. Eğer babacığım bana Osmanlıcayı öğretmeseydi, bu tarih o gün orada çöp olacaktı. Neyse ki olmadı. Tabii durumdan hemen mal sahibi Günseli Hanım'ı haberdar ettim. Babamın kağıtları onlar dedi. Ben Osmanlıca bilmem, atabilirsiniz. Babanızın adı ne diye sordum. Doktor Hikmet Feridun Arda diye cevap verdi. Atabilirsiniz denilen evrakların hemen hemen tümünde yer alan imzanın altında Garbi Trakya Komitesi Katibi Umumisi Doktor Hikmet Feridun'un adı bulunuyordu.
Ruhun şad olsun Hikmet Bey. Nasıl dua ettim bilmiyorum ama Rabbimiz emanetlerini Garbi Trakya'dan gelen ve Osmanlıca bilen birisine ulaştırdı. Memleketim için yaptıklarınız tarihteki yerini alacak, dudaklarda fatihalara dönüşecektir inşallah dedim. Oturdum, aylarca titizlikle çalıştım üzerlerinde. Osmanlıca el yazısı olan bu belgeleri kitap haline getirdim. Adını da Balkanlarda Türk İstiklal Hareketleri koydum ve kurduğum Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın ilk kitabı olarak yayınladım. Rabbimin bana emanet ettiği bu belgelerin hakkını umarım vermişimdir.